Herkese tekrar merhaba diyoruz. Ee, Venesco Genel Müdürü Sayın Arif Künar'ı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet edecektim ama kendisi zaten <laughs> çoktan hazır.
E, merhaba, hepiniz e, hoş geldin diyorum, selamlıyorum. Az, öz, nitelikli, genç bir e, dinleyici var. Onun için çok mutluyum. Özellikle P M I Türkiye ve Ankara gönüllerine de teşekkür ediyorum. Ben çok direkt değil ama dolaylı ilginizi çekeceğini düşündüğüm ve Türkiye için bence çok önemli bir konu. Bu enerji verimliliği adı geçmiyor pek. Çevrenin de adı geçmiyor. Yenilenebilir enerjinin de adı geçmiyor ama biz hala yıllardır tekrar ediyoruz. Belki bir şey olur, faydası dönüşüm olur diye. Elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Ben iki yönlü bakacağım. Hem buradaki konsepte uysun diye hem de daha küçük mikro ölçekte. Türkiye'de bu enerji verimliliği ile ilgili birçok mevzuatlar var. İyi kötü yapılmışmış gibi birçok şeyler var ama gerçekte durum nedir? Bir onlara bakmaya çalışalım. Şimdi enerji verimliliği aslında e, bence bana göre Türkiye'nin en öncelikli ve önemli önceliği ve e, yeni bir enerji kaynağı ve yeniden işte H E S'lerde biliyorsunuz güneş yatırımlarında ya da rüzgarda bile artık tartışmalar var ki nükleeri, kömürü, doğalgazını bırakıyorum. Bunların alternatifi ve çözümü olan ve tek başına aslında yeni ve en yakın ağaçta duran elmalar hızlı koparabileceğimiz ve zaten mevcut da kullandığımızın tasarruf edilmesi, onun etkin hale getirilmesinden elde edilecek yeni bir enerji kaynağı ki bu oranları biraz sonra size sunmaya çalışacağım. Aynı zamanda en ucuz, en çabuk enerji kaynağı ve Türkiye'nin şu anda biliyorsunuz enerjiyle ilgili çok ciddi sıkıntıları var. yüzde yetmiş beş dışa bağımlıyız. yüzde altmış beş cari açığımızın da bu dışa bağımlılıktan gelen ve her yıl ödediğimiz, e, bu sene düştü, petrol düştüğü için ama normalde elli altmış milyar dolar Türkiye enerjiye para harcıyor. Bunun da işte bugünkü ekonomik sıkışmanın, riskin, işte kriz demek istemiyorum ama gelen dalganın da büyük müsebbibi aslında enerji ve enerji kaynaklarımızın Türkiye'de olmayışından dolayı ithalatın, dışa bağımlılığın, arz güvenliğinin riske girmesi pahasına işte çoğunlukla Rusya, bir kısım İran olmak üzere ikisi de biliyorsunuz Suriye politikası nedeniyle riskli durumdayız. Kışın yine korkuyoruz, acaba Rusya düğmeye basar mı, Türkiye oplar mı, zıplar mı, sanayi durur mu diye. Böyle bir durumdayız. Bunun en önemli çözümü de aslında enerji verimliliği.
Ee, enerji verimliliğini biz eğer Türkiye'de öncelikli ve topyekün sağlarsak aslında e, bence bu sürdürülebilir kalkınma dediğimiz işte Türkiye'nin yeni bir yeşil büyümesi, yeşil kalkınmasının da bir anahtarı olacak. Çünkü çok basit olarak, yani burada e, bunun daha ciddi hesaplanmışları var ama ben buraya onları getirmedim çok rakamlar sizi sıkmamak için. Yani şu anki enerji ithalatımızın elli milyar dolar diyelim. yüzde onuyla aslında Türkiye çok ciddi anlamda on beş milyar, e, bazı bakan beyler yirmi milyar telaffuz ettiler. Bir e, tasarruf potansiyelimiz var. Yani Türkiye aslında kullandığı enerjinin üçte birini dışarıya atıyor, boşa harcıyor. Bu çok ciddi bir rakam. Yani bu düşünebilirseniz rakamları on, on beş, yirmi milyar dolarlar, Türkiye'nin şu anki sıkıntıları, cari açığı çok önemli ve bu ne yaratacak? İşte böyle yani sizin gibi çok genç proje yönetimi yapan ve gerçekten çok iyi insanların yönetebileceği çok ciddi aslında şirketler, Ar-Ge yatırımları, yan sanayiler, işte bizim gibi bu enerji verimliliği danışmanlık şirketleri, ESCO'lar, birçok alan açılacak ve istihdam artacak. Hatta ben şuna inanıyorum. Nasıl hani biz Türkiye'nin inşaat firmaları işte dünyanın en büyük ülkelerinde gidip bütün işleri T A V mesela alıyor. Milyar dolarlık işler yapıyorlar bütün büyük. Yani enerji verimliliği ya da enerji etkinliğinde de ben Türkiye'nin aslında mühendislik açısından, teknik ve teknoloji açısından buna hakim olduğunu, bunu yapabileceğini ama öncelikle kendi ülkesinde bizlerin yapması gerektiğini düşünüyorum. Ve bunun yapılmak, yapılması için aslında Türkiye'de her şey var. Helva yapmak için bütün malzeme var. Sadece helvayı yapmak için bir irade, bir karar lazım. Buna da ben işte makro düzeyde, Türkiye'nin enerji verimliliğinde makro yönetimi dediğim, Türkiye'nin bir enerji verimliliği konusunda e, bakanlıklar üstü, kurumlar üstü, işi gücü bu olan bir yönetim merkezi lazım. Bunun adı değişebilir. İşte enerji agency diyorlar, başka ülkeler başka bir şey diyorlar. Türkiye'de böyle bir eksiklik var. Yani enerji yönetimi aslında yok. dokuz tane bakanlıkmış gibi her birinde birer daire şube var. Üçer beşer çok idealist, gerçekten düzgün teknokrat, bürokratlar var. Ama sonuçta elde var sıfır. on yıldır işte iki bin on yedide çıktı bu enerji verimi kanunu. Neredeyse iki bin on yediye geliyoruz. Hala sıfırdayız. Başladığımız noktadayız. Bunun için benim enerji verimliliğinde makro yönetim, proje yönetimi anlamında da önerebileceğim bir merkezin eksikliği var ve bu olursa aslında bu aşağıda yazdıklarımızın hepsi birden ve çok hızlı kimsenin sizlerin bile tahmin edemeyeceği bir şekilde, çünkü çok ciddi bir potansiyel var. Türkiye'de dediğim gibi yüzde otuz kırk elliye varan tasarruf potansiyeli var. Ve çok ciddi bir yeni bir büyüme modeli, ekonomik, yeşil, sürdürülebilir adına ne dersek bu mümkün olabilecek gibi.
Şimdi e, bir yandan da biz aslında yurt dışına, özellikle Avrupa Birliği'ne bir takım taahhütlerde bulunuyoruz. İşte sözde Türkiye iki bin on yılındaki enerji yoğunluğunu iki bin yirmi üçe kadar yüzde yirmi azaltacak. Şurada zaten birkaç sene kaldı. İşte az bir senemiz kaldı. Hala biz yüzde birlere bile ulaşmış değiliz ki bu yüzde onlar, yirmiler nasıl olacak bilmiyoruz. Ama Avrupa Birliği bu üç çarpı yirmi diye biliyorsunuz onların bir e, taahhütleri var. yüzde yirmi enerji verimliliği, yüzde yirmi yenilenebilir enerjiyi kullanma, yüzde yirmi karbon salımını azaltma. Buna Avrupa Birliği uydu. Şimdi tekrar iki bin yirmi üç, iki bin otuz, iki bin elliye yüzde elli, hatta bazıları yüzde yüz sadece yenilenebilir enerji ve karbon free ülke e, planları yapmaya başladılar. Ama biz Türkiye'de böyle bir bağla, e, şeyimiz olmasına rağmen yükümlülüğümüz, bağlayıcılığımız hala yolun başındayız. Yani makro düzeyinde ülkemizin de durumu maalesef ki birkaç rakam aklınızda kalsın diye söylüyorum. Değişik sektörlerde e, ciddi potansiyellerimiz var. E, onlardan örnek veriyorum ama aklınızda kalsın diye kabaca e, ulaşımda yüzde yirmi otuz, sanayide yüzde otuz kırk, binalarda yüzde otuzdan altmışa kadar aslında tasarruf potansiyelimiz var. Yani ortalamasına baktığınız zaman yüzde otuz kırk civarında Türkiye enerjisini boşa harcıyor. Bu çok ciddi bir rakam. Kafanızda bu kalsın. Bu makro ile mikro arasında aslında dünya çözümler bulmuş. Bir takım e, proje yönetimi, işte enerji yönetimi sistemleri kurarak bunları çözüyor. Nasıl şeylerle çözüyor? Yani aslında finansman olarak da, e, uygulama olarak da çözümleri de var. Bu enerji verimliliği ilgili yine belki bilenler vardır. Türkiye'de belki birkaç sene içinde duyulmaya da başlar. Enerji performans sözleşmesi dediğimiz çok ciddi aslında e, bir e, proje yönetimi, enerji yönetiminin de e, içinde olduğu böyle bir sözleşme var. Bu tasarrufu yatırımdan elde ettiğiniz enerji verimliliğiyle e, kullanarak parayı kendi tasarrufunuzdan sağlayıp elde edilen tasarrufla yatırımı finanse ediyorsunuz, ödüyorsunuz. E, yapılan yatırım sonuçta kendini her koşulda finanse ediyor. Bunu yönetebilirseniz, bunu çok iyi banka olarak, e, teknik olarak değişik finansman modelleriyle yönetirseniz aslında enerji verimliliği için ya da aslında yenilenebilir enerji yatırımları için de ekstra bankalardan, bir takım öz sermayelerden para kullanmadan yapılabilirliği de var. Ama çok iyi bir proje yönetimi, çok iyi bir teknik yönetim kapsamında böyle bir sistem de var. Ee, belki yani işletmelerinizde bu gündeme gelir diye e, Biraz detaya girmiştim ama zaman sorunumuz da var herhalde. Sonuçta e, çok özet olarak bunu da geçelim. Şuradan anlatmaya başlayalım. E, birkaç çeşidi var ama en çok dünyada e, yaygınlaşan ve kullanılan. E, siz bir enerji verimi danışmanlık şirketi, burada ESCO dediğimiz şirkette anlaşıyorsunuz ve bu şirket geliyor, enerji verimi çalışmaları yapıyor, etütler yapıyor, ölçümler yapıyor, bir takım işleri yapıyor. Ondan sonra sizin karşınıza oturuyor, diyor ki işte şunları şunları yaparsanız üç yıl içinde yüzde on yedi, yirmi, yirmi beş bir tasarruf potansiyeliniz var. Bunun için de isterseniz siz bu yatırımı yapmayın, cash flow'unuza e, sokmayın, e, hiç riske girmeyin. Finansal riski bir banka, teknik riski de bu yapan çalışmayı ESCO üzerine alarak müşteriyle bankayı oturtturuyor ve karşılıklı olarak e, kullanılan sistemlerin geri dönüş sürelerine bağlı olarak, işte firmanın kredibilitesine, bankable olup olmamasına bağlı olarak vadeler uzuyor. bir iki yıl ödemesiz yedi yıl, bir yıl ödemesiz beş yıl, çeşitli çok seçenekler var. Ve bunlarla e, yatırım yapılıyor. Yatırımdan kazanılan tasarrufla aslında çok iyi bir yönetim sistemiyle her şeyi kontrol ederek, doğrulayarak, ölçerek, biçerek proje yönetimi aslında bu tamamen. Finans ve proje yönetimi teknikten daha çok. Ve böylelikle siz üç yılda dört yılda bütün işletmenin e, enerji verimli hale gelmesini, tasarruf etmesini, rekabet etmesini, bütün sistemlerin yenilenmesini, birçok işletme bakım açısından da ileride karşılaşacak sorunları da bertaraf ettiğiniz bir hale geliyorsunuz. Ama Türkiye'deki, Türkiye hariç maalesef dünyada herkes bu modeli uyguluyor, Türkiye hariç. Bunu beceremiyoruz. Tabii birçok başka nedenleri var. Hani proje yönetim zafiyetlerimizi de burada sizler ne kadar takdir edersiniz bilmiyorum ama onun dışında bankacılık açısından, finans açısından, firmalar açısından da bir takım kaygılar, kuşkular ve çok iyi hani proje yönetimini beceremediğimiz için ben kendi adıma üstüme alıyorum bunu. Biraz bunları beceremiyoruz ama dünya buna geçmiş ve bunu çözmüş durumda. Ee, özet olarak son bir e, bununla ilgili özetim şeyim de böyle olsun. İşte daha önce enerji faturası böyleyken bir işletmede daha sonra yapılan çalışmayla bu kadarlık bir tasarruf elde ediyorsunuz ve belli bir anlaşmayla üç yıl beş yıl e, müşteri daha sonra üç yıllık anlaşmadan sonra bütün bu e, tasarrufu kendisi alıyor. Sistem yenilenmiş oluyor. Yap işlet devletin bir benzeri olabiliyor. Bu zaten yapılamayan tasarruf. Bunu zaten her koşulda ödüyordu ama şu kısmını en azından müşteri yap, yapılan yatırımdan hemen ertesinde aydınlatmaysa, pompa, motorsa, ısıtma, soğutma sistemleri ise, enerji verimli makineler, fabrikalar için konuşuyorsak bir takım daha e, iyi makineler, kapasitesi, enerjisi daha az makinalarla yaparsanız bunlara erişiyorsunuz. Aslında Türkiye'de iyi kötü bir enerji yönetimi de e, yasal açıdan zorunluluk var.
Özellikle fabrikalarda bin T E P dediğimiz ton eşdeğer petrolün üstündeki enerji tüketenlerde bir enerji yöneticisi zorunluluğu var. E, aynı zamanda e, kamu ve ticari binalarda da var ama bu tabii göstermelik. Yani bu kadar yaklaşık e, firmadan e, herhalde yüzde biri ya da ikisi bu enerji yöneticisini bünyesinde barındırıyor. Bu şu demek, yani enerjiye çok ciddi anlamda e, dikkat edilmiyor ya da hala anlaşılmış değil, hala öncelikli değil. Öncelikle fabrikayı kapatmak, işçiyi çıkarmak, belki onuncu, on beşinci, yirmi yedinci sırada da ya biz bu işletmede birim başına maliyeti nasıl azaltırız, dünya ne yapmış deyip bakan çok az ya da çok uluslararası kurumsal firmalar dışında maalesef ki ne KOBİ'lerimiz ne de çok büyük orta ve üst ölçek işletmelerimiz bunlara bakmıyor. Bu da bir açıdan enerji yönetimini, enerji yöneticisinin Türkiye'de henüz daha oturmadığının bir göstergesi. Ee, elli bin biri biliyorsunuz aslında bu şu anda gönüllü ama ben dünyada da yavaş yavaş zorunlu olmaya başladı. Eğer bütün işletmeler, yani ticari ve sanayi işletmeleri, sizlerin kendi şirketlerinizde de bunu yapabilirseniz aslında bu sayede hem hani proje yönetimi, enerji yönetimi hepsi iç içe geçmiş oluyor. Yani kalite standartları gibi elli bin bir, şey dokuz bin bir, on dört bin bir gibi bir şey. Böylelikle kendi e, işletmenizde bir enerji yönetimi e, birlikte proje yönetimiyle bunu sürdürüyorsunuz ve giderek iyileştiriyorsunuz. Bu döngüyü takip ediyorsunuz. Aslında böyle dediğim gibi Türkiye'de T S N'nin de işte Türkçeleştirdiği bir yönetim standartı var. Buna birçok e, firmamız hazırlanıyor ama çok az firmada e, çok büyükler hariç henüz daha bir enerji yönetim sistemini alanlar yok. Bu arada enerji verimle ilgili mikro fırsatlar da var. Her işletme bazında aslında çok ciddi, işte Dünya Bankası'nın, E B R D'nin, TÜRSEF'in, aklınıza kim geliyorsa Fransız Yatırım Bankası, K F W, bir milyar dolardan daha fazla şu anda Türkiye'de enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji desteklemek üzere kredi var. Çok uygun koşullarda. Ama bunun çok azı kullanılıyor ve başka işte kapasite geliştirme gibi enerji verimliliği dışında yatırım, işte bankayla e, ilişkilere bağlı olarak kullanılıyor. Yani aslında birey olarak siz kendi evinizde de yetmiş beş bin dolar alıp işte güneş kolektörleri, güneş panelleri, işte ısı pompaları, daha enerji verimli kombiler, kazanlar, camlarınızı değiştirebilirsiniz. Buradan başlayıp mikro dediğim, bu daha ölçek, büyük ölçeğe fabrikanın işte beş milyon daha fazlası da var. Kadarına kadar alabileceğiniz aslında çok uygun. Dediğim gibi vadesi uzun olduğu için, tasarruf kendi kendine ödediği için aslında cebinizden bir lira çıkmadan yapılacak her yerde, yani kişisel olarak evlerinizden tutun fabrika ve tesis işletmelerinize kadar çözümler var. Devletin iyi kötü destekleri de var. Hep ağlarız ya işte devlet desteklemiyor etmiyor. Aslında iyi kötü bir destekler var, hibeler var ama biz bunları ne, nedense sebebi çok tartışmalı ve çok uzun.
Kullanmıyoruz. Ve bu destekleri çok az büyük firmalar kullanıyor. E, onlar zaten büyük ve paraları var ama küçükler, asıl ihtiyacı olanlar, işte proje yönetimi, e, bu tür şeyler, alışkanlıklar, işte bu e, e, projeyi hani yazma diyelim, en basit hani zafiyetimizden ya da eksikliğimizden dolayı bunları sağlayamıyoruz ama böyle fırsatlar var aslında. Başka fırsatlar da var. Ciddi destekler var. Geçelim. KOSGEB'in bile hani küçük ölçekte, onlar belki sizi ilgilendirmez ama KOSGEB'lerin bile bu enerji verimliliği bir takım çalışmalar yapabilmesi için ciddi hibeleri var ve Türkiye'de üç milyondan fazla KOBİ var. Bunu son sekiz yıldır bu var ve sekiz yılda kullanan sayısı on üç. Yani bu, bunu, bunu anlatamam ya da ben de telaffuz ederken bazen şaşırıyorum nasıl oluyor diye. Yani böyle bir şey var. otuz bin lira hibe ediliyor enerji verimi çalışması için ve bunu kimse yapmıyor, kullanmıyor ya da kendisine fayda sağlamıyor. Ee, bir tane örnek e, aklınıza hani nasıl bir şey diye vermek için bir alışveriş merkezinde yapılmış bir örnek. İşte orada önce gidilip bütün alışveriş merkezinin aydınlatmaları ölçümlendirildi. Sonra öncesi ve sonrası before after yapıldı. Bütün yatırımları bir firma üstlendi. Sonra beş yıllık anlaşmayla vadelendirerek performans anlaşması yaparak yaptı. Yani A V M'nin cebinden para çıkmadı. Hatta beş yıl boyunca bu firmayı izleyerek uzaktan kendileri aydınlatma ile ilgili teknik bir grup da bulundurmadılar. Yani işletmeyi outsource etmiş oldular ve böylelikle yani bir sorun olduğu zaman hemen o firmayla temas ediyorlar. O firma dediğimde reklam olmasın diye bizim firma aslında. Böyle bir çalışma yapıldı ve bunu biz Türkiye'de çoğaltmaya çalışıyoruz. İnsanlara anlatmaya çalışıyoruz. Kamuda böyle çalışmalar yapıldı. Kamu gerçekten az ama öz iyi örnekleri var. Bu Eskişehir Tepebaşı Belediyesi'ndeki bu çalışmada da biz vardık. Ve şimdi bunlar ciddi anlamda bir ekip oluştular ve bu Horizon yirmi yirmiden beş milyon euroluk Tepebaşı Belediyesi'ne destek aldılar. Ee, e, <laughs> süremiz galiba bitiyor. Ben e, e, hızlı geçeyim. E, bir de ben Türkiye'de e, bir birer cümle e, yeşil binalar konusu. Yani biz proje yönetimi deyince mevcut projelerinde gerçekten iyi yönetilmesinden de bahsediyorsak bu inşaatta da olabilir. Bundan sonraki kentsel dönüşümde de olabilir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bir iki örnek vardı. Meraklısına sonra anlatabilirim. Çünkü yüzde otuz kırk elli oranında enerji tasarrufu sağlıyor bu tür binalar. yüzde otuz kırk su verimliliği sağlıyor ve ömür boyu maliyet analizi yaptığın zaman çok mantıklı yatırımlar haline geliyor deyip galiba bitirdim. Hızlı bir şekilde. Varsa bilmiyorum soru cevap oluyor mu? Peki, buyurun.
Arif Bey merhaba.
Merhaba.
Öncelikle teşekkürler sunumunuz için. Bu e, bir şey anlayamadım da Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılına kadar yüzde yirmi enerji yoğunluğunu düşürmesi dediniz. Bu yüzde yirmi verimliliği artırmak mı demek?
Aslında evet, ne demek yoğunluk? Hani e, mesela biz bunu atıyorum, e, bunu üretmek için dört birim enerji harcıyoruz. Bunun bedeli belli. Ama Japonlar bizim dörtte birimizde aynı ürünü çıkarıyorlar. Avrupa Birliği yarısı olarak O E C D ülkeleri. Yani bizim enerji yoğunluğumuz Japonya'ya göre dört kat, Avrupa Birliği'ne göre iki kat fazla. O yüzden rekabet şansımızı kaybediyoruz. Çünkü o zaman enerji fiyatlarının ya sıfır olması lazım ya da e, düşürülmesi lazım. Çünkü bazı şeylerde mesela çimentoda, demir çelikte yüzde ellisi enerji. Yani enerji yoğun Türkiye'de sanayi var. Maalesef demir çelik, otomotiv gibi hani daha biz az enerjili sanayiye de geçemediğimiz için. O yüzden Türkiye rekabet kaybediyor, şansını kaybediyor. Artık karbon vergileri olası sıkıntılar hariç. Maalesef böyle bir durum var.
Arif Bey'e değerli sunum için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
P M I Türkiye olarak size Proje Yönetimi Analitik Yaklaşımlar kitabını ve bir fidan <laughs> bağışladık sizin adınıza.
<laughs>
Bunu hediye etmek istiyoruz.
Teşekkür ediyorum ben de derneğe. Şöyle mi alayım ben? <laughs> Peki.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.